Evet arkadaşlar. Ben Osman Paşa Camisi'ne gidiyoruz şu anda. Geçtikten sonra tam gaz gidiyoruz. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Teknofest'e gidiyoruz. Osman Gazi Köprüsü'nden geçeceğiz. Yavaş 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 tin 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 gidiyoruz. Hadi.
Hila Hoca.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Evet, tam gaz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İlk defa köprüden, ikinci defa sanırım arkadaşlar köprüden geçeceğim. Hadi bakalım gidelim. Ne olacak?
Bayağı sıkışık oluyordu. Yok o Fatih Sultan Mehmet Köprüsü.
Kafayı yedi ya arkadaşım. Hadi yürüyün. Giriyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı. Şu anda benim halimi görmeniz lazım ama gösteremem. Şu anda çok heyecanlıyım. Helal helal helal. <laughs>
Şu anda Yiğit'in arkadaşı grip geçiriyor.
Evet arkadaşlar. Osman Gazi Köprüsü'ne son girmemize iki üç iki üç saniye bir yolumuz kaldı. Gidiyoruz. Haydi bismillah. Bakın arkadaşlar, şurada yük gemisi var. Şöyle bekleyen. Köprünün oralarda bakın. Şurada ileride var. Burada var. Evet arkadaşlar. Videoda kötü görünüyor ama gerçekte buraya gelmeniz lazım. Çok yakından görüyorsun. Çok güzel. Evet. Bakın arkadaşlar.
Biraz sonra tatile gideceğiz.
Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi köprüye tırmanışımız başladı. Bakın arkadaşlar, bu arada gemiler, gemiler tamir ediliyor buralardan.
Geminin içinde kimse yoksa yani.
Bakın burada da var.
Yapılmıyor.
Diyoruz.
Ve bunlar gemi mi artık?
Evet arkadaşlar, bakın. İşte köprü.
Artık bunlar gemi.
İşte köprü. Köprüye gidiyoruz. Bakın arkadaşlar, bu arada gemiler yanımızda. Hareket edip yüklenmeye bekliyorlar. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Haydi. Evet. Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım. Gidiyoruz. Hadi bakalım, girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Köprüye girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Köprüdeyiz. Bakın mavili.